Merhaba oyun severler, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynuyoruz. Goatvilledeki bütün keçileri açacağız. Şimdi bak, şimdi buradaki bazı keçileri açacağız. Haydi bismillah başlıyoruz. Dilli keçi, hadi bakalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar, herkesin zorlandığı bir tane açması da bazıları bilmiyor bunu. Anti yer çekimi keçisi. Goatvilledeki bir keçi. Ben şimdi buradan uzun keçiyi açtım hemen. Hemen buradaki bir tane şey alınca uzun keçiyi açıyor. Oradaki şeyi alınca. Ondan sonra oradaki heykeli alınca uzun keçiyi açıyor. Arkadaşlar şey, nasıl diyeyim size? Bu anti yer çekim keçisini açmak için bu inşaata geliyoruz. Ben burayı tesadüfen buldum. Ondan sonra dedim bu şey ne işe yarıyor? Tren raylarının orada bir tane yeşil boru var. Mario'daki şey gibi. Mario'daki gibi. Şunları alıyoruz. Ondan sonra buradaki deliği alıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Kardeş yapma hadi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, go go go. Ondan sonra o deliğin şimdi göstereceğim. Deliğe hemen üzerine zıpladığımız anda deliğe zaten giriyor. Hemen içine giriyoruz. Burada zaten doğrulma olasılığım imkansız, impossible. Ayağa kalkamıyorum bile. Hop geldik. Ayağa kalktım şimdi. Burada bir hanım ablamız var. Yanlış yere mi girdik arkadaşlar? Galiba yanlış yere girdik. Dur bakayım. Yanlış yere girmeyelim ya, yapma. Dur şurada şey var galiba. Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz. Ondan sonra şuraya giriyoruz. Hop girdim. Ondan sonra arkadaşlar bakın şuraya dönüyorum.
B. Baba. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şimdi. Ondan sonra başka hangi keçimiz var? Atış makinesi. Atış makinesi de galiba şuradaydı galiba arkadaşlar.
Ya anne, niye haber vermiyorlar ya? Ben anlamıyorum ya.
Hemen durun arkadaşlar. Ablam falan bağırıyor. Şuradaki heykeli alınca atış yok. Yapılı keçiliği açtık. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi buraya geliyoruz ve şuradaki heykeli alıyoruz. Atış makinesi açıldı mı? Yok, açılmadı. Niye açılmadı ya? Cık, Allah Allah. Ben normal açmıştım galiba ya. O zaman durun, bunu zaten bu bölümde her türlü açacağız da. Diğer farklı keçiye bakalım. Tüylü keçide bütün şeyleri, heykelleri toplamam, 10 tane heykel bulmam lazım. O yüzden onu daha geleceğim. Şeytani keçi. Şeytani keçi içinde anti yer çekim keçisi. Buradan pova dokunuyoruz. Pav. Pov. Ondan sonra şuradaki dağın yamacına. Oraya gidiyoruz. Aa, durun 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 durun. Durun. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bunu şey yapmak için, oradakini şey yapmak için kraliçe keçiyi açmamız lazım. Çünkü oradaki şeytani keçide kurban çağırmamız lazım. Böyle keçi çağırmamız lazım oraya. Durun, biraz sesini kısayım oyunun. Sesim daha fazla gelsin. Devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çıkıyorum. Hadi arkadaş ya. Hadi girsene oğlum ya, yapma şunu. Arkadaşlar teknik bir aksaklık. Oradan kardeşim rahatsız ettiği için videoyu durdurdum. Devam ediyorum. Ay. Devam, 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 devam.
Girsene lan. Lan yemin ederim seni var ya döverim. Girdim arkadaşlar. Evet, buradaki bir şeyi alıp da kraliyet şeyinin buradaki bir şeyi alıp da şey yapıyorduk galiba. Durun bakayım, bu köşelerde mi? Köşelerde değil abi. Tamam, şimdi kraliçe keçi açıldı. Buraya attı da. Şimdi şey açalım. Şeytani keçi. Arkadaşlar buraya doğru geliyoruz. Ondan sonra buradaki şeye basıyoruz. Pova ve aşağı düşüyor. Kırmızı hakanı buraya geldik. Korkunç bir yer yapmışlar. Pova birkaç kere basıyoruz. Ondan sonra gelecek galiba. Hop geldi. Hop şeytani keçi şimdi. Şeytani keçi. Kan keçisi için kan. Durun bakayım, burada bir şey var. Al şunu Miraç. 5 oldu. Ondan sonra arkadaşlar o kraliyet şeyini tekrar gireceğim. Neden? Çünkü orada bir tane şey açıyordu. Tam ayarla, tam ayarla lütfen. Hadi gir. Girdi. Ve şuradaki şeyi de alıyoruz. Ve evet, buradaki şeyi alınca atış makinesi açılıyor arkadaşlar. Bu kraliyet şeyine girdiğimizde atış makinesi açılıyor. Yanlış hatırlamıyormuşum. Buradan çıkamıyorduk. Şurada oturayım. Hadi.
Hadi atsana. Hop. Ondan sonra başka hangi keçi kaldı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hemen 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 geçiyorum. Tüylü keçi. Bunun içinde ödül şeyleri, keçi şeylerini bulmamız lazım. Bunu kendiniz normal şeyden de bakabilir, şey böyle geze geze bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için yani böyle taktik falan gerek yok. Arkadaşım hadi be lütfen ya. Of. Niye sinirlendiriyorsun ya? Evet arkadaşlar, orada bir tane gördüm. Gördüm evet. Hop aşağı iniyorum. Arkadaşlar yine şeyler, mesela bu kanalda şeyler de çekeceğim. Clash Royale. Telefondaki bütün oyunlardan çekeceğim. Son 3 tane kaldı. Şu en üst yukarıda. Heh, burada. Burada da var. Şurada da var. Bu ne? Para. Dolar. Evet arkadaşlar. Yükseliyorum da. Şurada mı? İçinde yok. Dur arkadaşlar, altta vardı şu. Ha, kutuda. Demek ki buraya bir keçi daha gelmiş ölmüş burada. Vay be. Bir tane daha aldım. Bir tane daha var. O yeri de almayı çok seviyorum. Zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Şu en yukarı. Orada bir tane adam oturuyor. Orada onu şamarlayacağım zaten. İntihar edecek. İntihar günah lan günah. Ebedi cehennem. Hadi. Ve tüylü keçi de açıldı. Pova dokunduk, adam uçuyor. I believe I can fly.
Arkadaşlar galiba bütün keçi bu Goatville'deki bütün keçileri açtık sanırım. Evet, tahminimce doğru. Evet. Goatville'deki bütün keçileri açmışız arkadaşlar. Bu bölümde bu kadarlık olsun. Fazla uzatmak istemiyorum. Benim yaptığım taktiklerle şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.